Tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle fonda görmekte olduğunuz örgü modelinin yapılışını paylaşacağım. Ben tunik elbise olarak kullanmayı düşünüyorum ama boyunu biraz daha kısa örüp yakayı biraz daha derin açıp isterseniz panço olarak da örüp kullanabileceğiniz bir model. İki farklı ip kullandım. Batik iple ön parçayı ve arka parçayı ön parçadaki yaka açma mesafesine kadar ördüm. Daha sonra omuzları, yakayı, kolları ve ceplerimi mor ip kullanarak ördüm. Örgüm otuz sekiz beden ama salaş bir model olduğu için kırk bedenin de rahatça kullanabileceği ölçülere sahip. Kullandığım malzemelerle ilgili bilgi verecek olursam, batik ipim Alize Burcum Batik, yüzde yüz akrilik içerikli bir ip. yüz gram iki yüz on metre, yani biraz kalın bir ip. Toplamda sekiz yumak ipim vardı. dört yumaklı ön parçayı, dört yumaklı arka parçayı ördüm. Mor ipim Ören Bayan Star marka. Yine yüzde yüz akrilik içerikli bir ip. yüz gram üç yüz metre içeriği var. Bu ipim biraz daha ince. Aynı kalınlıkta mor ip bulamadım. Elimde bu vardı. Bunu değerlendirdim. Ama çok da tuhaf durmadı. Yani çok fark edilebilir kadar da ince durmuyor. Örgümü beş milim misinalı şiş kullanarak ördüm. Bütün örgüde misinalı şiş kullandım. Çünkü ölçülerim, ilmek sayım fazla olduğu için normal şişe ilmeklerim sığmadı. Örmeyi düşünen herkesin şimdiden ellerine sağlık, kolay gelsin. Yeni projelerde görüşmek dileğiyle. Örgümün ön parçasını da arka parçasını da yüz doksan ilmek üzerine başladım. Elde ettiğim genişlik yetmiş bir santim ve yetmiş beş santim uzunluk elde edinceye kadar batik ip ile örgümü geldiği gibi dümdüz ördüm. Şimdi buradan sonra mor iple örmeye devam edeceğim. Ön parça üzerinden yaka açma işlemi gerçekleştireceğim. Daha sonra arka parçayı da ön parçanın toplam uzunluğu kadar mor iple örmeye devam edeceğim. Modelin yapılışını cep üzerinden paylaşacağım. Şimdi cebi örmek için toplamda kırk ilmek hazırlıyorum. Örgümün ön parçasını ve arka parçasını nasıl ördüysem cebi de aynı şekilde öreceğim. Örgüye başladığım ilk sıra benim örgümün ters yüzü olacak. Onun için ilk iki ilmeği ters yönde örerek başlıyorum. Kenar ilmeğimi boş olarak sağ şişime aldım. Devam eden ilmeği ters yönde ördüm. iki ters. Devam eden iki tane ilmeği düz yönde ördüm. iki düz. Devam eden iki ilmeği ters yönde ördüm. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi iki ters iki düz şeklinde örerek ilk sıramı tamamlıyorum.
Örgümün ikinci sırasında bütün ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Karşımdaki ilmek ters ilmek, boş olarak sağ şişimi aldım. Devam eden ilmek yine ters yönde, ters yönde örüyorum. Devam eden ilmek düz yönde, iki ilmeği de düz yönde ördüm. Buradan sonra bütün ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Şu an örgümün ikinci sırasındayım. dört sıra daha iki düz iki ters ördükten sonra örgümüzün ters yüzünde modeli hazırlığımıza başlayacağız. Bu arada siz de örgüye başlamazdan önce böyle küçük bir örnek üzerinde deneme yaparsanız tam ölçü hesabını çıkarmış olursunuz. Yani şimdi cebi ördüğüm için kırk ilmekle başladım ama örgüme başlamazdan önce yirmi ilmek üzerinden bir deneme yapmıştım. Yine altı sıra lastik ördüm. Daha sonra bir on santim uzunluk elde edinceye kadar modeli ördüm. Kaç santim geldiğine baktım. Onun için yüz doksan ilmekle başladım yetmiş bir santim için. Lastik örgümüzü altı sıraya tamamladıktan sonra yine örgümüzün ters yüzündeyiz. Bu sıra boyunca da bütün ilmeklerimi ters yönde öreceğim. Örgümüzün düz yüzünde modeli uygulamaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi yine düz yönde geldi. Düz yönde sağ şişime boş olarak alıyorum. Kenar ilmeklerini hiçbir zaman örmeyeceğim. Devam eden iki ilmeği beraber örüyorum düz yönde. Daha sonra bu ördüğüm iki ilmeğin ilkini bırakıyorum. İkinci şişimde kalıyor. Bu ikinci ilmekle arkasındaki ilmeği yine beraber örüyorum. Öndeki ilmeği bırakıyorum. Arkadaki ilmek şişimde kalıyor. Bu ilmekle arkasındaki ilmeği beraber örüyorum. İlk ilmeği bırakıyorum. İkinci ilmek şişimde kalıyor. Her zaman iki ilmeği beraber örüyorum. İlkini bırakıyorum. İkinci şişimde kalıyor. Tekrar ikinci ilmeği arkadaki ilmekle beraber örüyorum. İlkini bırakıyorum. İkinci şişimde kalıyor. Sıranın sonunda son iki ilmeği yine beraber örüyorum. İlk ilmeği bırakıyorum. İkinci ilmek tek olarak şişimde kaldı. Bu ikinci ilmeği de tekrar düz yönde örüyorum.
Ve yine aynı ilmek sayısıyla, yani cep için kırk ilmekle ilk sırayı tamamladım. Örgümde de yüz doksan ilmekle yine ilk sırayı tamamlamış oldum. İlmek sayımız hiçbir zaman değişmeyecek. Örgümün arkasında yine kenar ilmeğimi sağ şişime boş olarak alıyorum. Devam eden iki ilmeği ters yönde beraber örüyorum. İlk ilmeği bırakıyorum. İkinci ilmek şişimde kalıyor. İkinci ilmekle arkasında devam eden ilmeği beraber örüyorum. İlk ilmeği bırakıyorum. İkinci ilmek şişimde kalıyor. Devam eden ilmekle beraber örüyorum. İlk ilmeği bırakıyorum. İkinci ilmek şişimde. Ters yönde de aynı işlemi yapıyoruz. İki ilmeği beraber örüyoruz. İlk ilmeği bırakıyoruz. İkinci ilmek şişimizde devam eden ilmekle beraber örüyoruz. Sıranın sonunda son iki ilmeği beraber örüyorum. İlk ilmeği bırakıyorum. İkinci ilmek şişimde. İkinci ilmeği tek olarak yine geldiği yönde örerek tamamlıyorum. Örgümün düz yüzünde kenar ilmeğimi boş olarak sağ şişime aldım. Devam eden iki ilmeği beraber ördüm. İlkini bıraktım. İkinci şişimde. İkinci ilmekle arkasındaki ilmeği devam eden ilmeği beraber ördüm. İlkini bıraktım ikinci şişimde. İkinci ilmekle devam eden ilmeği beraber ördüm. İlkini bıraktım ikinci şişimde. Örgümüz düz yönde de arka yönde de hep bu şekilde devam ediyor. Sadece sıranın sonunda ikinci ilmeği tek olarak gördüğümüz yönde örmeyi unutmayalım. Yoksa sayımız eksilir. Sıranın sonundayım. İki ilmeği beraber ördüm. İlk ilmeği bıraktım. İkinci şişimde ikinci ilmeği de tekrar gördüğüm yönde ördüm. Arka yüzde tekrar örelim. Kenar ilmeği boş olarak sağ şişime alıyorum. Devam eden iki ilmeği beraber örüyorum. İlk ilmeği bırakıyorum ikinci şişimde. İkinci ilmekle devam eden ilmeği beraber örüyorum. İlk ilmeği bırakıyorum ikinci şişimde. Sıranın sonunda son iki ilmeği beraber ördüm. İlkini bıraktım. İkinci ilmeği ters yönde tek olarak ördüm.
Örgümüzün ters yüzünün görüntüsü bu şekilde. Düz yüzde de bu şekilde düz renk iple ve bu da batik iple. Şimdi cebi ben örmeye devam edeceğim. Ön parça üzerinden yaka açma işlemine devam edelim. yetmiş beş santim uzunluğa kadar batik iple ördükten sonra burada batik ipimi kesiyorum. Mor ipimi aldım. Bağlayarak ekliyorum. Toplamda yüz doksan tane ilmeğim var. Bu yüz doksan tane ilmeğin öncelikle ortada yirmi tane ilmeğini kapatarak yaka açmaya başlayacağım. yüz doksan ilmekten yirmi ilmek düşünce yüz yetmiş ilmeğim kalıyor. yüz yetmiş bölü iki seksen beş tane ilmek. Şimdi seksen beş ilmeği örgümün düz yüzünde örerek ortaya doğru ilerliyorum. Son iki ilmeği yine beraber örmüştüm. İlkini bıraktım. İkinci ilmek şişimde. Şimdi ilk eksiltmem için iki ilmeği beraber örerek eksiltiyorum. Bir tane ilmeği kapatmış oldum. Çünkü şişimde bir tane ilmek oluştu. Sağ şişimdeki ilmeği sol şişime alıyorum tekrar. İlmekleri iki iki toplayarak eksiltmeye devam edeceğim. Sağ şişimden sol şişime geçirdiğim ilmek ve devam eden iki ilmek, üçünü beraber örerek eksiltiyorum. İlmekleri iki iki eksilterek gidersem burada bir potluk oluşacak. Modelimizi çift ilmek çift ilmek ördüğümüz için onun için ilmekleri üç üç yani çift çift eksilterek gidiyorum. İki tane ilmeği de bu şekilde eksiltmiş oldum. üç ilmek eksilttim. Sağ şişimdeki ilmeği sol şişime aldım. Devam eden iki ilmekle beraber üçünü ördüm. beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz. Şişimdeki ilmeği sol şişime geçiriyorum. Devam eden ilmekle tek ilmekle beraber örüyorum. Ve yirminci ilmeği de bu şekilde eksiltip tamamlamış oldum. Bu ilmeği sol şişime alıyorum. Şu an sol şişimde seksen beş tane ilmek olması lazım. yirmi ilmek için kaç santim ölçü elde ettiğime bakacak olursak, yaka ortasındaki ilk yaka açma işlemimizi yedi buçuk sekiz santim bir genişlik üzerine gerçekleştirmişiz. Sol şişimdeki seksen beş tane ilmeği de örgüm geldiği gibi örerek tamamlıyorum. Örgümün ters yüzünde ilmeklerimi geldiği gibi örerek yaka açma bölümüne kadar ilerliyorum. Ters yönde bütün ilmekleri geldiği gibi ördükten sonra bu tarafı bırakıyorum. Öncelikle sağ taraf üzerinden yaka açma işlemini tamamlayacağız. Geri dönüyorum ve örgümüzün düz yüzünde yaka açmamızın ikinci aşamasına geçiyoruz. İkinci aşamada üç tane ilmek eksilterek başlayacağım. iki ilmeği beraber ördüm. Bir ilmek eksilttim. Sağ şişimdeki ilmeği sol şişime geçirdim. Devam eden iki ilmekle üçünü beraber örerek toplamda üç ilmek eksiltmiş oldum. Şimdi buradan sonra örgümü geldiği gibi örüyorum sıranın başına kadar ve ters yüzde de yine örgümü geldiği gibi örüyorum. Düz yüzde tekrar üçüncü aşama yaka açma işlemimize devam edeceğiz. Şu an bu şişimde seksen iki tane ilmek olması lazım. Sağ omuz için yaka açma işlemimin üçüncü aşamasında iki ilmek eksilterek devam edeceğim. İlk iki ilmeği beraber ördüm. bir. Sağ şişimdeki ilmeği sol şişime geçirdim. Devam eden ilmekle beraber ördüm. iki. Şimdi örgümü yine düz yönde de ters yönde de geldiği gibi örüyorum. Diğer düz yön sıramda bir ilmek eksilterek devam edeceğiz. İlk iki ilmeği beraber örerek eksiltiyorum. Buradan sonra modelimi geldiği gibi örmeye devam ediyorum.
Beşinci aşamada da bir, altıncı aşamada da bir tane ilmek kapatacağım. Yani iki ilmek daha eksilttikten sonra sağ omuz için yaka açma işlemi tamamlamış olacağım. Ondan sonra omuz yüksekliği istediğim uzunluğa gelinceye kadar eksiltme yapmadan modeli geldiği gibi örerek tamamlayacağım. Sağ omuz için yaka açma işlemlerimi tamamladıktan sonra, yani en son düz yönde tek ilmek kapatma işlemi tamamladıktan sonra bir ters, bir düz, bir ters yönde üç sıra eksiltme yapmadan ördüm. Şimdi bu yetmiş yedi ilmeğimizin hepsini kapatarak sağ omzumuzu tamamlıyoruz. Öncelikle ilk iki ilmeği beraber örerek kapatıyorum. Sağ şişimde oluşan tek ilmeği sol şişime aldım. Devam eden iki ilmekle beraber üç ilmeği beraber örüp kapatıyorum. Sağ şişimde oluşan ilmeği sol şişime aldım. Devam eden iki ilmekle beraber üçünü birlikte örüp kapattım. Son bir tane ilmeğim kaldı. Sağ şişimdeki ilmeği sol şişe geçirdim. Bu son ikisini beraber örerek kapattım. İpimi buradan kesiyorum. Sağ omzumuzu tamamlamış olduk. Ölçüyü paylaşacak olursam ilk yaka açmaya başladığımız nokta buradan itibaren ilmekleri kapattığımız noktaya kadar sekiz santim. Şimdi sol omuz üzerinden yaka açma işlemimize devam edelim. Örgümüzün tersinden ilerlememiz gerekiyordu. Çünkü en son sağ omuzda tersinden örerek gelip ortada bitirmiştik. Örgümün ters yüzü karşımda, hazırladığım ilmeği sol şişime takıyorum. İlk sırada yaka açma işlemine başlamayacağız. İlk sırada bütün ilmekleri ters yönde gördüğüm gibi öreceğim. Buraya eklediğim ilmekle kenar ilmeğimi ikisini birlikte şimdi sağ şişime geçirerek başlıyorum. Sıranın sonunda örerek örgüme katacağım. Tek olarak değil, çift olarak öreceğim. Yine o aşamayı paylaşacağım. Şimdi ters yüzde bütün ilmeklerimi geldiği gibi örüyorum ve düz yönde de bütün ilmeklerimi geldiği gibi örerek sıranın başına kadar ilerliyorum. Burada eklediğim ilmek sıranın sonunda görünüyor. Son iki ilmeği beraber örüyorduk. Bu defa üç ilmek olarak örüyorum. Bu eklediğimiz ilmeği örgümüze katacağız. üç ilmek beraber ördüm. İkinci ilmekle eklediğim ilmeği bıraktım. Bu ikisini de tekrar beraber ördüm.
Bu sırayı da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi üç tane eksiltmemize devam edeceğiz yaka açma işlemi için. Örgümün ters yüzüne döndüm. Tek farkı yaka açma işlemimize burada ters yüzde devam etmemiz. Ön parça üzerinden yaka açma işlemlerimizi tamamladık. Arka parçayı da aynı şekilde mor iple sekiz santim mesafe uzunluk elde edinceye kadar ördüm ve ilmeklerimi kapattım. Omuzlardan bir tanesini birleştirdim. Diğer omzumuzu yakayı örüp tamamladıktan sonra yakayla beraber birleştireceğiz. Şimdi örgümüzün düz yönünden ilmek çıkarmaya başlayalım. Burada omzun ucunda kalan ipe ip ekledim. Bunu kullanarak ilmek çıkarmaya devam edeceğim. Burada kenar ilmeğimiz var. İki sırada bir oluşuyordu. Öncelikle kenardaki ilmeğin iki tanesini alıyorum. Bir ilmek oluşturuyorum. Daha sonra içeriden bir ilmek daha alıyorum. üç ilmeğin içerisinden bir ilmek oluşturuyorum. Kenar ilmeğimin içerisinden iki tane ilmek oluşturdum. Devam eden kenar ilmeği öncelikle kenardaki iki ilmeğin arasından bir ilmek oluşturuyorum. Daha sonra içeriden bir ilmek daha alıyorum. üç ilmeğin içerisinden bir ilmek oluşturuyorum. Burada bir tane eksiltme yaptığımız kenar yaka oyuntusu için buraya batıyorum. Bir tane ilmek çıkarıyorum. Diğer sıraya öncelikle iki ilmekten bir ilmek çıkarıyorum. iki ilmeğin arasından, daha sonra üç ilmeğin arasından bir ilmek çıkarıyorum. Yakanın biraz geniş olmasını istiyorum. Tam boğazıma yapışan bir yaka olmasını istemiyorum. Onun için ilmek sayısını biraz fazla çıkaracağım. Burada yine bir tane kapattığımız ilmek. Buraya giriyorum, bir ilmek çıkarıyorum. Devam eden kenardan iki ilmeğin arasından bir ilmek, üç ilmeğin arasından bir ilmek ve üç ilmek eksilttiğimiz kısımdayız. Buradan bir ilmek çıkarıyorum. Eksiltme yapmazdan önceki son sıramız, iki ilmeğin arasından bir ilmek çıkarıyorum. üç ilmeğin arasından bir ilmek çıkarıyorum. Şimdi orta bölümde kapattığımız yirmi tane ilmek var karşımızda. Şöyle şurada bir genişlik var. Onun için alttaki ilmeği aldım. üç ilmeğin arasından bir ilmek çıkardım. Tekrar İlmekleri iki iki eksilterek devam etmiştik. Burada ikinci ilmek var. Bu aradan bir ilmek çıkarıyorum. Devam eden yine kapattığımız iki tane ilmek var. Önce birisinin arasından, daha sonra da diğer ilmeğin arasından bir ilmek çıkarıyorum. Yine kapattığımız iki ilmek, önce birisinin arasından, daha sonra diğerinin arasından bir ilmek çıkarıyorum. Şimdi arka parça üzerinden ilmek çıkarmaya devam edeceğiz ama arka parçada yaka oyuntusu vermediğimiz için omzumuz belirli değil. Onun hesabını yapalım. Ön parçada yaka oyuntusu için öncelikle yirmi tane ilmek kapatmıştık. Daha sonra sağ omuz için sekiz, sol omuz için de sekiz ilmek kapattık. Yani toplamda otuz altı tane ilmek kapattık. Arka parça üzerinden otuz altı ilmeğin içerisinden ilmek çıkaracağım. İlmeklerimi kapatırken iki iki toplayarak kapattığım için on sekiz tane ilmeğin içerisinden, yani her ilmekten ikişer tane gördüğüm, kapattığımı gördüğüm ilmeklerin her birinin içerisinden ikişer tane çıkararak otuz altı tane ilmek çıkaracağım. Arka parça için ilmek çıkarma işlemimizi de tamamladık. Burada kalan kısım diğer omzumuz. Örgümün arka tarafını çevirdim ve ilmeklerimin hepsini iki ters iki düz şeklinde örüyorum. Yakamızı istediğimiz uzunluğa gelinceye kadar örüyoruz. Yaka için toplamda yirmi iki santim uzunluk elde edinceye kadar şimdi son sıra ilmek kapama işlemine devam edelim. İlmek kapama işlemini örgümün ters yüzünden gerçekleştireceğim. Ve biraz geniş örerek kapatacağım. Kenar ilmeğimi boş olarak sağ şişime aldım. Devam eden ilmeğim ters yönde ama düz yönde ördüm. Sağ şişime aldığım ilmeği üzerinden atlattım. Geniş geniş örüyorum. Yakanın biraz böyle omuzlara doğru dökülmesini istiyorum çünkü. Onun için de biraz uzun ördüm. Devam eden ilmeğim düz yönde, düz yönde örüyorum. Sağ şişimdeki ilmeği üstünden atlatıyorum. Devam eden ilmeği düz yönde ördüm. İlmeği üstünden atlattım. Bu şekilde yaka için ilmek kapatma işlemimi tamamlıyorum.
İpimi buradan kesiyorum. Diğer bir püf noktamız ise yakayı düz yüzünden dikeceğiz. Şöyle örgümüzün düz yüzünden en azından şöyle yarıdan fazlasına kadarki kısmını örgümüzün düz yüzünden dikelim. Geri kalan kısmı yine örgümüzün ters tarafından dikelim. Çünkü yakayı tersten düze doğru çevireceğiz. İlmekleri onun için ters yüzde kapattım. Bu görüntünün ön tarafta olmasını istediğim için. Tersten düze çevireceğimiz için dikiş kısmı düz yönünden dikersek içeride kalacak. Şimdi örgümüzün kolunu örmeye devam edelim. Kol için bu şekilde işaret iğnelerimi taktım. Başlangıç ve bitiş noktası olarak ölçü olarak bakacak olursak kırk santim kadar bir kol mesafesi ayırıyorum. Şöyle burası tam orta dikiş kısmımız, omuz birleştirme kısmımız. Buradan aşağıya şöyle kenar ilmeklerini saydım. on sekiz tane kenar ilmeği. Bu tarafa da yine aynı şekilde on sekiz tane kenar ilmeği bırakarak işaret iğnemi taktım. Yani otuz altı bu taraftan ilmek çıkaracağım. otuz altı bu taraftan, iki tane de omuz birleştirme kısmından ilmek çıkaracağım. Bu mesafeyi belirlemezden önce yanlara geçici bir tel yaparak giydim, denedim ve bu kol oyuntusunun benim için ideal olacağına karar verdim. İlmeklerimizi örgümüzün düz yüzünden çıkaracağız. İlk işaret iğnemi taktığım yerden başlayacağım. İşaret iğnemi çıkardım. Yaka etrafında yaptığımız gibi kenarda gördüğümüz önce ilk iki ilmekten bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra alttaki ilmeği de dahil edip üç ilmekten bir ilmek çıkarıyorum. İlmek çıkarma işlemimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Kolumuzu da iki ters iki düz şeklinde örüyoruz. Örgümün kolunu da tamamladım. Elde ettiğim toplam uzunluk otuz yedi santim. İlmekleri de aynı yaka etrafında kapattığım gibi kapattım. Sadece yakadaki gibi geniş kapatmadım. Örgümün sıklığı şeklinde örerek kapattım. Yine yan dikişlerimi de tamamladım. Ceplerimi de diktim. Ceplerin ölçüsüne bakacak olursak kırk ilmek için elde ettiğim genişlik on üç santim.
on dört on dört buçuk santim yükseklik elde edinceye kadar da ördüm. altı sıra iki düz iki ters lastik. Daha sonra geri kalan kısmını da modeli uygulayarak örüp tamamladım. Ve bu şekilde dikerek birleştirdim. Cep mesafemize bakacak olursak yan dikişten içeriye olan mesafesi on beş santim. Etek ucundan yukarıya olan yükseklik on altı santim. Önce iğneledim, daha sonra da elde makine dikişi yöntemiyle üstten kenarlarını dikerek birleştirdim. Bu şekilde örgümüzü tamamlamış olduk. Şimdi son olarak örgümü düzelteceğim. Özellikle yan dikişler için ipim kalın olduğu için bayağı kaba oldu. Şöyle düzeltip uzaktan buhar tutacağım. Ondan sonra da kullanıma hazır. Örmüş olan herkesin ellerine sağlık. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle. Hoşça kalın.